Ey aziz! Sen bil ki hac Müslümanlığın rükünlerindendir ve ömründe bir kez vaki olarak bir ibadettir. Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Hac yapmadan ölen kimse ister Yahudi olarak ister Nasrani olarak ölsün ve yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kişi hac eyler ve tenini fıska, dilini kötü sözlere bulaştırmazsa bütün günahlarından yeni doğmuş gibi pak olur ve sayılır. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Çok günah vardır ki onlara hiç kefaret yoktur. Meğer ki Arafat'ta durmak onlara kefaret olsun. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Şeytan Arefe gününde kinden daha zelil, daha hakir, daha sarı yüzlü olarak başka hiçbir günde görünmez. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Bir kimse evinden hac niyetiyle dışarı çıkarsa ve yolda ölse ona kıyamete kadar her gün bir hac ve umre sevabı yazılır. Eğer Haremeyn'de Mekke'de ölse ona sorgusuz hesapsız cennete gir denilir. Resulullah Efendimiz buyurdu ki Allahu Teala vaat buyurdu ki her yıl 600 bin kul Beytullah'ı tavaf eylesinler. Eğer 600 binden eksik olurlarsa meleklerden o kadar melek salınsın ki bu sayı tamamlansın. Kıyamet günü Kabe'nin çevresini dolaşsın, ellerini onun örtüsüne yapıştırsın. Ta o vakte kadar ki Kabe cennete gire ve onu tavaf edenler de onunla birlikte cennete girmiş ola. Haccın şartları ve rükünleri. Her Müslümana hac vaktinde hac eylemesi farzdır. Hac zamanı Şevval, Zilkade ayları ve Zilhicce'nin 10'una kadardır ve bayram gününün sabahına kadar sürer. Bu zamanlarda hac için ihrama bürünmek doğrudur. İyiyi, kötüyü fark eden çocuğun haccı da dürüsttür. Süt emen çocuğun velisi ona hacdan ötürü ihram giydirse, onu Arafat'a iletse, say ve tavafa götürse haccı gerçek ve dürüst olur. Haccın doğru dürüst olmasının şartları Müslümanlıktır, vakittir, ziyade değildir. Ama hac, haccı İslam olup farzının yerine getirilmesinin şartı 5'tir. 1. Müslüman olmak, 2. Hür olmak, 3. Baliğ olmak, 4. Akıl ehli olmak, 5. İhramı vaktinde giymek. Haccın vacip olmasının şartı. Bu şartlar şunlardır. 1. Müslüman olmak, 2. Baliğ olmak, 3. Akıllı olmak, 4. Hür olmak, 5. Hacca gücü yetmek, kudreti olmaktır. Kudret de iki çeşittir.
1. Bedeniyle hac edebilmeye muktedir olmak. Kendi bedeniyle hac etmeye kudreti olmak üç şeyle olur. A. Biri şudur ki bedeni sağlam olmalıdır. B. İkincisi de yol emin olmalıdır. Deniz yoluysa tehlikeden uzak bulunmalıdır. Yolda cana veya mala korku verecek düşman tehlikesi bulunmamalıdır. C. Biri de şudur. Bütün gidip gelmeye yol masraflarına malı yetecek kadar olmalı ve Mekke'den geri dönünceye kadar ailesinin nafakası yeterli bulunmalıdır. Bütün borcunu eda ettikten ve ailesinin nafakasını koyduktan sonra yol masrafı ayrılmalıdır. Yaya gitmek gerekli değildir. Bir vasıta üstüne binilmeli. 2. Gücü yetmenin ikinci çeşidi şudur. Hacca gidecek olan kişi bizzat hac etme gücünde değilse, felçli veya kötürümse ve eğer iyileşme umudu bundan sonra yoksa veya iyi olması ihtimali azsa bu gibi kişinin kudreti şöyle olmalıdır. Eğer oğlu hasta babası adına hacca gitmeyi ihtiyar eylerse oğluna izin vermesi gerekir. Çünkü oğlun babaya hizmeti şereftir. Haccın rükünleri nelerdir? Haccın rükünleri 5'tir. Bu 5 rükünsüz hac dürüst olmaz. 1. İhram. 2. Tavaf, Kabe'nin çevresini dönmek. 3. Say etmek, Safa ile Merve arasına gidip gelmek. 4. Arafat'a vakfeye durmak. 5. Saçı tıraş etmektir. Hacdaki yasaklar. Hacda yasaklanan şeyler 6'dır. 1. Dikişli elbise örtünmemek gerekir. Gömlek ve şalvar, çizme ve tülbent de caiz değildir. İzar, peştemal, rida, göğüs omuz örtüsü, nalın kullanabilir. Eğer nalın bulunmazsa burun ve ökçeleri kesilmiş düz ayakkabı, yemeni giyebilir. Eğer izar bulunmazsa şalvar caizdir. Şu şartlarla bütün aza örtülebilmelidir. Ama yalnız baş örtülmez, açık kalır. Kadının adet gereğince elbise giymesi caizdir. Fakat yüzünü örtmemesi gerekir. Onun ihramı yüzündedir. 2. Güzel koku kullanmamak gerekir. Eğer kokuyu sürüp veya elbise giyerse bir koyun kurban etmek vacip olur. 3. Saçı kestirmemek ve tırnak kesmemektir. Eğer saç tıraş edilir ve tırnak kesilirse bir koyun kurban etmek lazımdır. Ilık suya girmek, kan aldırmak, hacamat ettirmek, saçı taramak caizdir. 4. Çiftleşmek, cima etmemektir. Eğer cima edilirse veya bir deve veya sığır ya da 7 koyun kurban etmek vacip olur. Hac fasid olur ve kaza etmek vacip olur. Eğer ihramı çıkardıktan sonra cimada bulunulursa bir deve vacip olur. Lakin hac kaybolmaz. 5. Haccın yasaklarından sonuncusu av avlanmasıdır. Yalnız su avları avlanabilir. Eğer vurduğu kara avını öldürürse ona eşit bir ceza gerekir ki deveden, sığırdan ve koyundan olur ve avcının avladığı hayvana çok benzemelidir.
Hac eylemenin keyfiyeti. Sen bil ki hacın amellerinin sıfatı baştan sona varıncaya kadar farzları, sünnetleri, adabıyla birbirine karışmıştır. Hepsinin tertipte düzence bilinmesi gerekir. Çünkü ibadeti adet edinmekte yapmayan kişinin yanında farz, sünnet ve edep birliktedir. Muhabbet makamına erişen kişi nafilelerle, sünnetlerle erişir. Nitekim Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Hak Teâlâ der ki, benim kullarım farzlarını eda etmedikçe bana yakınlık bulamazlar. Bana kul olan kişi o dereceye erişmeli ki, onun kulağı, gözü, eli, dili ben olmalıyım. Yoksa nafilelerle, sünnetlerle de bana yakınlaşamazlar. O kişi benimle işitmeli, benimle görmeli, benimle söylemeli, benimle tutmalı. Yani her zaman bana yakın, benimle birlikte olmalı. İbadetlerin sünnet ve edeplerini yerine getirmek çok önemlidir. Ve ibadet adabının derecesine uymak, riayet etmek gereklidir. İhrama giriş ve Kâbetullah'a giriş. Hacı kafilesi, ihram giyecek olan mikat durağına gelince ihrama bürünür. Fakat önce gusleyler. Koltuk ve kasık temizliği yapar, saçını kestirir, tırnaklarını keser. Nitekim cuma konusunda açıklamıştık. Dikişsiz çamaşır ve diğer elbiselerini çıkarır. Ak renkli izar ve rida örtünür. İhrama girmeden önce de güzel kokular sürünür. Bunları ihram için yapar. 2 rekat ihram namazı da kılınır. Sonra gitmek için kalkar. 1. Devesini yerden kaldırır. 2. Ve yola yüz tutar. 3. Hacca niyet eder. 4. Gönlüyle, diliyle telbiyeyi okur, şöyle der. Ya Rab, ben senin hizmetine durdum. Senin hiç ortağın yoktur. Hamd ve nimet sana mahsustur. Mülk senindir, ortağın yoktur. Bu kelimeleri yüksek sesle tekrarlar. Her nerede yüksekçe bir paye çıkar ve alçağa inerse ve ne zaman yol zahmetinden ıstırap çekse, Allahümme lebbeyk duasını yüksek sesle tekrarlar. Bu suretle niyet ve telbiye işi bitince yeniden diliyle şu duayı okur. Allah'ım, ben hacca niyetlendim. Sen tamamlamayı nasip kıl. Bana medet eyle. Haccımı kabul buyur. Allah'ım, hacı farizasını yerine getirmeye niyet eyledim ben. Sen beni de buyruğuna uyan, vaadine inanan, devletine koşup gelen kullarından kıl. Senin de onlardan razı olup haclarını kabul ettiğin kullarından et ya Rabbi. Erkekse şu duada bulunur. Allah'ım, niyetimi yaptım. Bu haccın bitirilmesini bana nasip eyle. Ya Rabbi, etim, kanım, damarım, iliğim, kemiğim ve tüylerim sana hürmettedir. Senin rıza yolunda kadın, koku, dikişi elbiseyi kendimden uzaklaştırdım. Sen kabul et ya Rabbi.
Mekke'ye erişince gusül alınır. Hacda 9 yerde gusül abdesti alınmaktadır. 1. İhramda, 2. Mekke'ye girmek için, 3. Ziyaret tavafı için, 4. Arafat'ta durmak için, 5. Müzdelife vakfesi için, 6, 7, 8 gusüllerde 3 yerde atılan cemreler, taş atmalar içindir. 9. Son gusülde veda tavafı içindir. Ama Akabe'deki cemre için gusül yoktur. Mekke'ye yakın dolaylarda başlayarak A. Ot kesmek, B. Ağaç kesmek, C. Avlanmak serbesttir. Ama haremin içine girince bu gibi işler baştan başa yasaktır ve harem için şu dua okunur. Ey Allah'ım! Bu yer senin haremin ve güvenli kıldığın bir yerdir. Benim etimi, kanımı, tüyümü ve derimi ateşe atma. Kullarını dirilttiğin günde beni azabından kurtar, emin kıl. Beni velilerden ve sana itaat edici kullardan kıl. Mekke'nin dışında da hareme girilirken göz Beytullah'a ilişince ve henüz şehrin ortasındayken şu dua okunur. Ey ya Rabbim! Allah'tan başka Allah yoktur. En büyük olan Allah'tır. Ey Allah'ım! Sen her şeyden salimsin. Selamet sendedir. Selam da sende. Senin evin selamet evidir. Senin nimetin yüce oldu. Ve ey yücelik sahibi, ey azamet sahibi, bu ev senin evindir. Onu yücelten, büyüten ve şereflendiren sensin. Ben bu eve tazim ve tekrim eylerim. Ya Rabbi, bu evin azametini, şerefini, kerimliğini, heybetini ve muhabbetini artır. Onu tavaf eyleyenin sevabını, faziletini çoğalt. Ya Rabbi, sen rahmetinin kapılarını aç ve beni cennetine koy ve beni taşlanan şeytanın şerrinden koru. Bundan sonra Beni Şeybe kapısından Mescid-i Haram'a girilir. Hacer-i Esved'e doğru yol alınır. Bu mübarek taş öpülür. Eğer kalabalık olur da öpemezse el yukarı kaldırılır, şu dua okunur. Ya Rabbi, ben emanetimi yerine getirdim ve ahdimde vefa kıldım. Sen benim bu andıma vefa gösterdiğime şahit ol. Bundan sonra da tavafla meşgul olur. Bu tavafa tavaf-ı kudüm denir. Ancak cemaatle namaz kılınıyorsa namaz kılar, sonra tavaf yapar. Tavafın adabı. Sen bil ki tavaf namaz gibidir. Bedenin ve elbisenin temizliği, avret yerinin örtülmesi tavafta da gereklidir. Ancak tavafta konuşmak mübahtır. Önce Beytullah sol yana alınır, Hacerül Esved'in yanına gidilir. Hacerül Esved taşı tavaf edilir. Öyle ki tavafı yapanla Beytullah'ın arası 3 adımdan eksik olmamalıdır. Böylece hem daha makbul olur hem de şadırvan üstüne basılmamış olur. Şadırvan Beytullah'ın sınırlarındadır. Tavafa başlayan kişi şu duayı Hacerül Esved'in karşısında okur.
Allah'ın adıyla başlarım. Allah her varlıktan yücedir. Ya Rabbi, ben sana iman ettim, kitabını tasdik eyledim, buyruğuna boyun eğdim, ahdine vefa gösterdim ve Nebin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uydum. Bu duadan sonra Beytullah'ın kapısına erişilince şu dua okunur. Ey Allah'ım, bu ev senin evindir, bu harem senin haremindir. Bu emin olunacak yer senin yerindir. Bu makam kendisiyle ateşten sana sığınanların makamıdır. Bu makam denirken makamı İbrahim el işaretiyle edilir. Duaya şöyle devam edilir. Allah'ım, evin yücedir, zatın kerimdir. Merhamet edicilerin en merhametlisi sensin. Beni cehennemin ateşinden ve şeytanın şerrinden koru. Etimi, kanımı cehennem ateşine haram et. Kıyamet gününün dehşetinden, dünya ve ahiret zorluğundan sen beni koru. Bu dua okunarak Riknul Irakiye, Kabe'nin Irak yönüne bakan köşesine gelinir, orada da şu dua okunur. Ya Rabbi, şirkten, şüpheden, küfürden ve nifaktan, bölücülükten ve kötü ahlaktan sana sığınırım. Ehlimin, malımın ve evladımın tümüne kötü gözle bakanlardan sana sığınırım. Altınoluk hizasına erişince şu dua okunmaya başlar. Ya Rabbi, sen beni arşının altında gölgelendir. O gün ki senin o arşının gölgesinden başka gölge yoktur. Ey Allah'ım! Sen bana Resulün bardağıyla şerbet içir ki o şerbetten sonra ebedi susmayayım. Rükn-i Şamiye yani Kabe'nin Şam köşesine gelince o zaman da şu dua okunur. Ey Allah'ım! Sen haccımı kabul eyle, sayimden hoşnut ol, günahımı yargıla ve kazancımı kesat kılma. Ey kudret ve mağfiret sahibi! Sen beni yargıla, bana rahmet kıl, bildiğin günahlarımdan geç, onları bağışla. Zira sen azizlerin azizi, kerimlerin kerimisin. Bundan sonra Rükn-i Yemani'ye gelince şu dua okunur. Allah'ım, küfürden, yoksulluktan, kabir azabından, ölmek, dirilmek halinden olan fitnelerden ben sana sığınırım. Dünya ve ahiret perişanlığından ben sana sığınırım. Ey Allah'ım, sen bize dünyada ve ahirette iyilik ver. Kendi rahmetinle bizi kabir azabından koru. 7 kere böyle dolaşılır. Her kere de bu dua okunur. Her bir dolaşışa bir şevt denir. 3 şavtta koşar gibi suratle ve şevkle yürünür. Eğer Kabe'nin yanı kalabalık olursa açıktan yürünür. Ta ki suratli yürüyebilsin, koşar gibi gitsin. Buna remel denir. Sonraki 4 şavtaysa yavaş yürümelidir. 7 şavt tamamlanınca Kabe kapısıyla Hacer-i Esved arasında durulur. Karın, göğüs, yüzün sağ yanı Kabe'nin duvarlarına dayandırılır. İki el baş altından duvara konur yahut da Kabe'nin eşiğine konur. Bu makama mültezim denir. Bu mültezim makamında okunan dua şudur ve dualar burada kabul buyurulur.
Ey en eski evin sahibi olan Allah'ım! Benim boynumu ateşe köle olmaktan azat eyle. Kovulmuş olan şeytandan sana sığınırım. Bütün kötülüklerden beni koru. Bana nasip eylediğin rızkınla kanaat ettir. Bana nimet ettiğin şeylerle bana bereket ihsan et. Ey Allah'ım! Bu senin evin, bu kul senin kulun, bu makam senin makamındır ki cehennem ateşinden sana sığınanların makamıdır. Allah'ım! Beni rızkına kavuşan kullarından eyle. Bundan sonra haccını yapan kişi çok hamdla Resulullah Efendimiz'e ve gelmiş geçmiş bütün peygamberlere salat getirir, istiğfar eyler. Diliyle içinde sakladığı özel istekleri diler. Bundan sonra makamın ardında durur, iki rekat namaz kılar. Bu namaza rikatü't tavaf denir. Yani tavaf namazı demektir. Tavaf da bu namazla bütünlenmiş olur. Bu namaz İbrahim makamının ardında kılınır. Hanefilere göre vaciptir. İki rekatte Elhamdü ve Kul ya eyyuhel kafirun sureleri okunur. İkinci rekatte ise Elham suresi ile İhlas sureleri okunur. Namazdan sonra dua edilir. Eğer şavtın sayısı 7 olmazsa, yani 7 defa Kabe dolaşmazsa tavaf tam olmaz. Her 7 kere de bu iki rekat namazı mutlaka kılmalı. Ondan sonra Hacer-i Esved'in yanına varılır ve mübarek karataş öpülür. Tavafın sonu böylece getirilir. Sayla meşgul olunur. Tavaf namazından sonra şu dua edilir. Ya Rabbi, sen bana kolaylıklar ver, güçlüklerden ırak tut. Geçmişimin ve geleceğimin günahlarını bağışla. Sana isyancı olmaktan beni lütuflarınla koru. Sana kulluğumu ispat etmek için yardımını bana arkadaş et. Beni günahtan uzaklaştır. Ey Allah'ım! Sen beni, seni seven, meleklerini, peygamberlerini doğrulayan ve sana bağlanan dosdoğru kullarından kıl. Ey Allah'ım! Bütün meleklerine doğru yolu gösteren din kılavuzu resullerine, salih kullarına da beni sevdir. Allah'ım! Beni İslamlık hidayetine erdirdiğin gibi kendi lütfunla ve kereminle sen beni daima İslamiyet'te kalan, sen yüce Allah'ıma ve senin Resulüne itaat eden kullarından kıl. Fitnecilerin beni saptırmasından koru. Hacer-i Esved elle sıvazlanıp tavaf bitirilirken kazanılan sevap için şu haber gelmiştir. Kabe'yi tavaf ederek iki rekat tavaf namazı kılan kimse bir köle azat etmiş gibi olur. Arafat'ta yapılan dualar. Bu dualar Peygamber Efendimiz'den ve yüce ashabından rivayet edilen Arefe gününe has dualardır. Her zaman her yerde de Türkçesi bellenirse imdad-ı ilahiye kavuşulur.
Eğer hac kafilesi Arefe günü Arafat'a yetiştirilirse tavaf-ı kudüm yapılmaz. Eğer daha önceden gelirse tavaf-ı kudüm yerine getirilir. Bu tavaf-ı kudüm Mekke'ye gelindiği, ayak basıldığı gün yapılan tavaftır. Ve terviye gününde yani Arefe gününden önceki günde Mekke'den dışarı çıkılır. O gece Mina'da bulunulur. Ertesi gün Arafat'a gidilir. Arefe'ye durmanın vakti Arefe günüdür. Zevalden sonra başlar, bayram günü sabah vaktine kadar sürer. Velhasıl zeval vaktinden akşama kadar niyazda bulunmalı. Tevbe-i nasuh, gerçek tevbeyle tevbe edilmeli, günahların bağışlanması dilenmeli. Şu dualar ya ezberlenmeli ya da yazılı bir kağıttan okunmalı. Münacatlar. Ey Allah'ım! Ey hamdin Rabbi! Sana layık olan bir hamdla hamd ediyorum. Benim ibadet edişlerim ancak senin içindir. Hem ölümüm, dirimim de senin içindir. Senin katındır varacağım yer. Her türlü mükafatımı ancak senden isterim. Ey yüce Allah'ım! Gönül kuşkularından, perişan düşüncelerden, kabir acılarından ve azabından sana sığınırım. Ey Rabbim! Geceyle gündüzün her türlü fitnesinden, esen yerlerin getireceği fenalıklardan, zamanın ard arda gelen belalarından ben sana sığınıyorum. Ey Rabbim! Ben senin kızgınlığından da yine sana sığınırım. Ey Rabbim! Beni doğru yoluna ulaştır. Geçmiş günahlarımı, gelecek suçlarımı bağışla. Ey rica edeceklerin, yakaracakların en yücesi, en hayırlısı, en keremlisi. Hacılara ve bütün yaratıklarına verdiğin iyilikler gibi iyilikler ver bana. Ey kullarına acıyanların en acıyanı! Ey Allah'ım! Yer ve gökleri yaratan sensin. Sen mertebeleri yücelten, bereketleri artıransın. Çeşitli dillerin kelimeleri sana niyaz eder. Her yaratık senden hacet diler. Ey yüce Rabbim! Benim de hacetim, cesedimin çürüyüp yok olduğu, yakınlarımın beni unuttuğu demde beni unutmaman, beni bırakmamandır. Allah'ım, sözlerimi duyan sensin, beni gören sensin. Gizli olsun, açık olsun, sen benim her halimi bilensin. Benim hiçbir şeyim sana gizli değildir. Ben senden medet, inayet dileyen, umutsuz, yoksul bir kulunum. Suçlarını işlediği günahları dosdoğru söyleyen, içi korkulu, gönlü karışık, şefkate aç, merhamete muhtaç bir kulum da senden yoksullar ve zillete kalanlar gibi diliyorum. Günah işleyenler gibi yalvarıyorum. Sana boyun eğenler gibi baş eğiyorum. İki gözü iki çeşme gibi yaş akıtanlara benziyorum. Onlar gibi sana dua ediyorum. En hakir kulun gibi sana yalvarıyorum. Sana boyun eğenler gibi baş eğiyorum. Ey Allah'ım! Bu yakarışlarımı kabul et. Bedenimi madeninden yoksun etme.
Bana rahmet eyle, acı. Ey dilenenlerin en hayırlısı, ey bahşedenlerin en cömerti, sana karşı kim övünebilir? İşte ben kulun kendimi en hakir görüyor ve sana ne eksiğim varsa dosdoğrusunu söylüyorum. Ey Rabbim! İşlediğim günahlar bak dilimde de tutukluluk verdi. Senin bağışlaman için yalnız bir umudum var. Huzuruna çıkaracağım ne beğeneceğin amelim ne de şefaatçim var. Ey Rabbim! Günahlarım o kadar çok ki senin yüce katına yönelecek yüzüm de kalmadığını biliyorum. Ancak kerem edenlerin en keremi sensin. Rahmetine kavuşacak bir mertebem yoksa bile senin her şeye erişen rahmetin elbet bana da erişir. Ey Rabbim! İşlediğim günahlar her ne kadar büyükse de senin bağışlamanın yanında zerrelerden küçüktür. Sen onları yargıla. Ey Rabbim, Allah'ım, sen yücelerden yücesin. Ben elinden hiçbir şey gelmeyen kulunum. Ben çok defa günah işlesem senin fazlından, cömertliğinden iman ederek bekliyorum ki bağışlarsın, affedersin. Haccın ibretleri. Hac yolculuğu bir cihetten ahiret yolculuğuna benzemektedir denilmiştir. Çünkü hac yolculuğundan maksat Beytullah, ahiret yolculuğundan maksat Beytullah'ın sahibidir. Şu halde bu yolculukta olan hallerden ahiret yolculuğunun hali hatırlanmalı. Kavmine, iline, yurduna, ehline, bildik ve tanıdıklarına veda edip onlara Allah'a ısmarladık deyince ve vedanın haleti nazideki son nefesteki hale benzediğini bilmeli. Hem de hacca çıkmadan önce gönlü bütün ilgilerden kesmek gerekir. Ondan sonra evden dışarı çıkılır. Nitekim ömrünün sonunda da her kişi bütün dünyadan el etek çeker, yoksa ahiret yolculuğu ona zahmetli olur. Bunun gibi sefer azığının hazırlığına başlanır. İşte haccın ibretlerinden bu kadarcık açıklandı. Kim bu açıklamaları anlarsa anlayışın sağlığı, zevkinin ziyadeliği ve ibadette çalışmasının tamamlığı yanında ona bu anlatılanlar gibi manalar görünmeye başlar. Her birisinden bir nasip bulmaya da başlanır ki onun ibadetinin çokluğu ve başka ibadetlerden üstün olması bununla olur. Mutlak ilim sahibi yalnız Allah'tır.